Maşallah maşallah. Evet, mantar avcıları.
Merhaba. Merhaba.
İlk günümüzdeyiz. Açılıştayız bugün. Ee, mantarımızı gezdik, bitirdik.
Mantar yapıyorum.
Şu an mantarlı, tavuklu, zebzeli bir şey yapıyoruz.
Evet.
Soğanlı. Ne bulduk karıştırdık.
Ben
Reşit dayı. Reşit dayı zamanımız çok ha.
Beşir dayı. Beşir dayı, bizim zamanımız çok. Biz yemek yemeden bir yere gitmeyiz.
bak da ben hep değişik mantarlar yapıyorum, pişirip yiyorum.
Yok yok.
Domina goşt et goşt.
Arkadaşlar biraz bir şey gördük. İnşallah mantardır. Evet. Maşallah. Maşallah maşallah. Evet. Sarıçiçek mantar avcıları. Bu yıl sezonun ilk açılışını yaptık. Hüseyin nasıl? Bir şey var mı?
Vallahi iki tane ufak gördük ya. Bir şey yok şu an.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Maksat mantar değil. İsmail. Göster bakayım İsmail. Bekle Hüseyin, bekle. İsmail. Alo. Hey maşallah. Görüyorsunuz. Dur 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 bir yakından biraz. Aferin aferin aferin. Hadi yine iyisin ha. Biraz bir şey gördük, inşallah mantardır. Yüzde yüz mantar. Uf. Evet. Saklamışsın sen burada böyle. Seni bulmaz mıyım? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Şu kalınlığa baksanıza. Mantar dedi mi böyle olur. Oh. Çamurlarını sökeceğiz şöyle. Yorucu ama güzel ya.
Kaç gündür bu dağlar bol yağmur almış. Şöyle güzel bir şey. Taş gibi.